Ah be aşkım be ya. Dedim sana ateş etme diye. Evet gençler, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyunda beraberiz. P U B G Mobile ile birlikteyiz. Yengeniz tutturdu. Hadi dedi gel girelim, girelim. Hadi dedim tamam.
Ya sen bir tanesin.
Girelim beraber oynayalım. Belki eğlenceli olur, hoşumuza gider.
Sen bir tanesin. Çok tatlısın bu arada.
Güzel bir seri bu şekilde başlayabilir.
Yapsak mı? Şöyle kalabalık bir meydanda güzel olabilir.
Ben bilgisayardan oynuyorum. Biz ciddi olarak telefon oyunu pek sevmeyiz gençler. O yüzden e, emülatör müdür nedir onu indirdik. E, şimdi biraz loot yapacağız. Yani oyunu değil bayağı bir değiştirmişler. Bayağı bir bozmuşlar. Para gelmiş. Bot, transform falan filan. Böyle bayağı bir değişik şeyler gelmiş. Oyun zaten eski şeyinde de değil. Kalitesinde de değil. Ama bir deneyelim bakalım. Şimdi biz bir de seviyede benim giriş seviyesi olduğu için gençler bir tık böyle bot falan geliyor. Gideceğiz bakalım. Evet arkadaşlara bir selam ver aşkım. Abone. Yok, sesim gelmiyor mu?
Benim geliyor mu şu an sesim? Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Abone olmayan varsa hemen abone olsun, videoyu beğensin.
Evet.
Lütfen.
Sen de geldi beyler.
Talimat verildi.
Hiç güzel loot çıkmadı bana burada ya.
Arkadaşlar kocam bot olduğu için şu an gerçek insanlar gitmiyor. Botlar geliyor hep.
Gelmeyi bırak, insan göremiyoruz.
Senden ötürü. Aşkım bot var, hadi git vur onu.
Yani biz ne kadar P U B G ama mobil oynamasak da gençler bizim C V'mizde var yani P U B G. Nereden ateş etti o ya? Gördüm. Evet bot gençler bu nasıl? En azından bot da vursak loot geliyor yani bize. Nerelerden toplayıp loot getirmiştir şimdi. Aha araba geliyor. Aa, sen misin? <laughs> Aşkım. Ne alacağım? Evet gençler siz böyle loot yapmayın. Böyle loot yaparsanız böyle.
<laughs>
Ben şimdi tık alışmaya çalışıyorum ama bundan sonra şöyle bir şey yapacağız. Ee, şimdi bende de bir tane laptop var. Ona normal P U B G'yi indireceğiz. Bilgisayar P U B G'sini indireceğiz. Bir de oradan bir kapışma yapacağız. Bakalım hangisi daha hoşumuza giderse. Ya bunun da tek fark, bu oyunu çok değiştirmişler. Yani biraz amacının dışına çıkmış. Ee, belki denk geliriz. Robotlar mobotlar çıkıyor. Robotlarla araba gidiyor.
Araba araba.
yüz kırk beşte. Aa, adam indi. Lan adam takıldı benim. Evet. Tam anladım.
Dikkat et, araba gitti.
Evet. Ya bu oyunun da... Gel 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 gel. Nerede ateş etti göremedim. Arkadaşlar bunlar bot değil. Ha bak gördünüz, robot şeyi denk geldi. Antik işte bomba attı buraya. yüz otuzda adam.
Evin içinde mi?
Lan, nerede o? Çatıda çatıda.
Aa çatıda çatıda gördüm.
Çıkarsa kafasından. Yavrum benim, ben seni bırakmam artık orada. Oha, bir şeyle uçuyor lan. Ya böyle oyun mu olur ya?
Evet ya, işte bu yönleri çok kötü.
Abi adam kaykayla uçtu gitti geçti karşı tarafa. Böyle bir şey mi var ya?
Hayır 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 hayır. Karşı eve geçti.
Evet burada burada. Ya düşersin yavru.
Aşkım.
Düştün mü? Gel yanıma gel, düşürdüm ben adamı.
Evet mi?
Gel gel, adamı düşürdüm ben. Yürüme yürüme.
Dur gel şunun arkasına gel.
This ends now, Megatron.
Megatron ne alaka? Abi P U B G Mobile oynuyoruz. Megatron var.
Prime still breathes.
Kaykay var. Adamı lootlamaya gidiyorum ben aşkım gel.
How tedious.
Adamın loot güzel olabilir çünkü gerçek adamdı.
Ya hayır, norm- normalde ben bu moda normalde bu moda girmiyorum ben.
Adam zannettim ha.
Senin seviyen düşük olduğu için buna giriyoruz.
Ne, ne alaka ya, seviye ne alakası var yani.
Çünkü rütbeliye giremiyoruz.
Ya bu süpürge ne alaka moruk ya bu
Rütbesize. Ya bu ne? Adam
aşkım o adama gösterme. Ben şurada canımı basacağım biraz.
nereden sıktı?
Bir yerde adam dolaşıyor ama nerede?
Benim o.
Yok yok, senden de harici. Ağrı kesici atalım. altı x var bende.
Tamam, lazım değilse alırım birazdan ama şu karşıdaki adam neredeydi?
Şimdi taktım bir şeye.
Aa, gördüm gördüm.
Aha gördüm ben de. Dur aşkım onu ben. kırkta.
Evet.
Marked a location.
Düştü.
Ya ben öldürdüm onu bu arada.
Gel aşkım onu da lootlayalım gel. Oha benim silah da sıkıyor. Oğlum bu süpürgeyi binemiyoruz bu.
Ben
Var ama bu işe yaramıyor herhalde. Aşkım burada da dört x var, haberin olsun. Gel gel gidelim şu adamın yanına.
geliyorum.
Arkadaş. Da indirdik.
Ama onun arkadaşı olabilir bak. Dikkat et.
Aa. Bırak geldi.
<coughs>
Şu an daha zevkli. Bir önceki el girmiştik. Bir önceki hiç zevkli olmadı. Ama şu an sanki bot sayısı bir tık daha az geliyor benim. Bak gene bir uçan süpürge. Neredeydi o adam? Ben yanlış eve mi girdim?
Yo, doğru buradaydı.
Öldü hatta şu anda. Bana bildirimi geldi. Kesin kendini sakladı bir yere şerefsiz. Almayalım. Herif.
Olabilir.
Var. Gel aşağı inelim aşkım buradan.
Bir alt katta mıydı acaba?
O bence benim dediğim gibi yapmış olabilir. Aha burada gel aşkım, burada gel. Şerefsiz buraya. M dört yüz on altı var, alacaksan.
Bende var ondan.
Elma ne işe yarıyor?
Ama şu at,
Elma ne işe yarıyor? Atların en sevdiği yiyecek.
at, at var ya.
He.
Atları besliyorsun onunla. Adam var.
Evet adam var, ben de duydum.
Ve bot değil büyük ihtimalle.
Aşkım tek gitme. Öldü mü?
Aldım aldım. Hı hı.
İkisini de mi? Bende her şey var abi. Mermimi falan her şey var bende. Ben tam takır kur. Tamam, gerek yok. Adam sesi.
Adam evet.
Burada burada. kırkta. Kanzi. Tık.
Şey var, Scar var orada. İsterse gelirsin onu.
M dört yüz on altı da süpürge öldü gene.
Evet, benim de en sevdiğim silah odur.
Tam da otuz altı kişi var. Alana doğru gidelim aşkım gel.
Evet hadi.
Transformers robotlar gelmiş. Karşıya ne var? Bir araba sesi var. Ar robotmuş. Ama robotu arabadan kullanıyor. Ara yakalanmamam uzaklara.
Çok can alıyor onlar ya.
Gel gel hadi.
Tamam artık şu yeleği falan yenileyim.
Şu tepeye çıkarsak o
dört x var diyordun.
kim bilir hangi evde kaldı. Gel gel oraya doğru değil, buraya doğru. E şimdi bir de bunda dört kişilik mod var. Ben araba var, arabaya binelim mi? dört kişilik mod var.
Olur.
Ben dört kişilik modu sevmiyorum. dört kişilik modda antin kutular gelebiliyor. Ama da şey oluyor. Daha çabuk maç buluyor. O yüzden ben gene ikili moddan devam. İki kişiden devam abi. Çok ses kirliliği oluyor. Oraya gidiyorsun, o gelmiyor. Onu ya diyorsun yapmıyor falan. Şu eve gidelim mi? Şu evden keseriz aşağıdan gelen olursa. Yaralar neydi be abi bu oyun? O zaman
Ben hala seviyorum onu.
yok, oyun güzel de eski popülaritesi yok yani oyun. Eskiden ben paralı al dedim.
Evet.
Bayağı o zaman için iki yüz elli lira mı üç yüz lira mı ne bu?
<clears throat>
Adam göremiyorum. Aşağıya doğru.
Aşkım para topladın mı?
Topladım, gel vereyim.
Ne kadar var?
Nasıl çıkacağım ben? altmış dokuzda var, al.
altmış dokuz mu?
Çok mu?
Aşkım arabaya bin gidiyoruz. Evet.
Şu an hiç adam yok. otuz tane adam kaldı.
Evet gel, o yüzden alışveriş olan yere gideceğiz.
Tamam hadi bin. Diyorum ben de. Yavaş.
Bir de burada mesela sen ölüyorsun ya.
Aha.
Seni canlandırabiliyorum ben bir seferliğine.
Ee, bu özel... Yavaş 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 yavaş.
Ama böyle.
Çıkın yavaş gitsin. Ee, can gitmiyor mu?
Aşkım bir şey olmaz sen. Ha, yani ondan bir şey olmaz.
Araba sen böyle değil de. Kafamıza bomba düşmesin de ha. Aha bu arabada adam yok hiç ya. Bombalama verdi buraya ona göre. Burada adam olabilir işte.
Evin içine gireceğiz.
Sen markete getir diyorsun kendini.
Aa at var.
At gelmiş abi oyuna. Oyunda at ne alaka?
Bence çok iyi bu arada.
Transformers gelmiş. Abi ne alaka? E, alakasız şeyler yani. Bu oyun için alakası belki ama. Ben mantıklı.
Bence çok iyi.
Araba gidiyor. E, yüz ellide. dört kişiler galiba. G'ye doğru, güneye doğru gittiler. Tam yerde hiç insan yok.
<coughs>
Gidelim mi burada? Ne yapalım? Gerçi kırmızı.
Gidelim.
Allah iki yüz G B tarafından ses geliyor. Adam var çatıda.
Aşkım şey yap, info at.
Bak şurada. beş nasıl atacağımı bilmiyorum. Buradan s- vurabilir miyim acaba? Çatıda geziyor.
Dur bekle.
Gene kaykaya bindi. Ya böyle bir şey olabilir.
Aa gördüm.
Dur ateş etme, ben de geleyim. İkimiz aynı anda aynı adama sıkalım ki. Daha çok şey. Bir...
Dur bekle, o durunca ateş edeceğim ben. Aa dur.
Nerede adam?
Başka biri öldürdü onu. Şu tarafta da var adam.
Aşkım bombalama var. Niye çıktı?
Ya bir şey olmaz.
Kafamıza düşmezse iyi. Ben saklanırım abi.
Aa adam yatıyor çıktı. Aşkım or şuradan birisi öldürüyor onları. Bekle ben tepeye çıkacağım.
Gel gel yakın. Sağına dikkat et bak. Sağından gideyim.
Evet bu tarafta adamlar var.
Ben... Sen sola bak, ben sağından gidiyorum senin.
Aşkım karşıda adamlar var bak ama dikkat et. Bak gördün mü?
Aha gördüm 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 gördüm.
Adam-
Aha düştü bir tanesi.
Ya ben M yirmi dörtle sıkıyorum, sen öldürüyorsun.
Aşkım gel, yakın temas. Yakın temas oraya.
Aşağıda biri daha var.
Tamam. Şu ben bir tanesini indirdim onların. Bomban varsa atsana oraya.
Gitmez ki oraya.
Ben yakına giriyorum. Gel sen de soldan gir, ben sağdan giriyorum.
Bekle şurada adam var, onu almamız lazım.
Buradakileri düşürdük. Gel bunları oynayalım.
Tamam hadi geliyorum.
Aa, arabalarına bak. Düşmüş, sen ikisini de vurdun mu? Diğerine vurdun mu sen?
Ben orada bir kişiyi gördüm.
İki kişi vardı burada.
Aa gördüm.
Gördüğün yeri de söyle ilk önce. Bir tane bir taneydi.
Yedi bir tane.
Benden de yedi.
Bu evdeler.
Şuna sekiz. sekiz x tak takmayı silahın var mı? Al, attım bak burada.
Evet, bende var şu an sekiz x.
Ha, var mı sende?
Var bende sekiz x. Evet.
Yere attım. Bak geliyor bir tane. iki yüz kırk beş tarafında. Kamuflajlı.
Demiyor. Dikkat et aşkım.
Arkaya bak arkaya.
Allah şey geliyor, robot geliyor. Karşıdan bir şey geliyor.
Gel arkaya doğru gidelim gel.
Aa, gördüm adamı, dur.
Ya yerimizi belli etme robota sakın. O uğraşıyor onunla. Gel biz şu sağ taraftan eve doğru gidelim gel. Ya aşkım belli etme yerimizi, gel gidelim diyor. Al robot bize geliyor.
Aşkım bin arabaya, arabaya bin çabuk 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 çabuk.
Ah be aşkım be ya. Dedim sana ateş etme diye. Araba patlayacak git. Ya beni dinlesene birazcık ya. Beni dinlesen yerimizi belli etmeyeceğiz. Gideceğiz oradaki evlere. Oturacağız orada.
Aşkım öyle oyun tadı mı çıkar?
Aşkım beş kişi kalmış. Ne yapacaksın yani? Evet gençler. Hepiniz buraya kadar izlemiş olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.